Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sesim geliyor mu lan? Bugün Null Bros oynayacağız. Null Bros oynayacağız. Ne? Ee, şey, şimdi hemen girelim size isterseniz. Ben biraz kastım. İnşallah sesim duyuluyordur. Hemen ben bir... Allah gel buraya. Ben seni şey alayım. Bakın hemen gelsin. Ha. İki tane dinozor.
Let's do this.
Evet. Şimdi ablamıza <laughs> tıklıyoruz. Ve inananlara göremeyeceksiniz. Her şey var. Her şey. Ben daha hesabı yeni açtım. Yarım saattir uğraşıyorum.
Inflato Dragon!
Evet. Bakın şimdi size tasarım yapacağım. Burada bir tane <laughs> ejderhası var. Bir tane de kendisi asker olan bir abimiz var. Seç diyelim.
Warriors number one!
Arkadaşlar hep ben bütün ödülleri toplayıp geliyorum. Bu arada açarken dünya şöhretinin üç olduğunu fark ettim. Neyse devam. Evet arkadaşlar. Şurada gördüğünüz efsanevi açacağız. Ne yapacağım biliyor musunuz mu? İki parmağımı getireceğim ve şu gözleri tutacağım bakın. Şurada gözler var ya. Öyle bir planım var. Acaba olacak mı? Evet. Güzel taktik.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar ben bir bayağı topladım. Hemen geliyorum gene. Arkadaşlar devam ediyorum. Bütün hepsini açtım. Ama şimdi sizlerle bunları açacağız. Al bunu da. Al. Evet. Üçüncü şerbete ulaştık. Dördüncü. Ha, ay şöhreti pardon. Almıyor bunları. Evet. Ne kadar şöhret var? Ama ne kadar şöhret var? Yok ki. Biz hepsini aldık. Bak arkadaşlar.
Time to shred some balloons.
Hepsinin bir şeyi yok mu ya? Hepsinin Hepsinin konuşamadım. Aa!
Fantastic!
Hep Frank'la oynamak istemişimdir. İstediğim bir kıyafetle. Ne istersen var zaten.
Can I kick it?
Ha, bununla oynamak pardon. Bununla oynamak istiyorum.
Okay, challenge.
Arkadaşlar bu arada bu şey falan değil. Bu Null Brawl şey, e, şeyde indiremezsiniz. İnternetten bulmanız ve şey yapmanızı tercih ederim. E, indirirseniz hı, ay şey indirirseniz bu Play Store'dan e, hep sahte oyunlar çıkar böyle bak. Böyle animasyonsuz böyle. Bunu animasyonsuz da düşünün. <gasps> Amber!
Fire fuel!
Amber yakında açılacak bende. Dur neyle oynamak isterim şunu.
Ice doesn't bother me.
<laughs> Frank'la değil, Amber'la oynamak isteyeceğim.
Cold. Ooh, cold.
Çok soğuk.
Snowstorm!
Oha! Ben dördümü de açayım lan.
Fire over here!
Aç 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 aç.
Does anyone have a fire extinguisher?
Ratatata.
<laughs> Sick burn!
Evet, yüz altına da bunu açıyoruz. bin altın.
Does anyone have a fire extinguisher? Ignite this!
Ama des.
Apply cold water to that burn!
Artık her şeyi alabiliriz.
Does anyone have a fire extinguisher?
Evet arkadaşlar, bütün kostümü bitti.
Time to chill out!
Şununla oynayacağım.
And the freezing continues.
Seç. Bana kimse dokunamaz. Dokunduğu an öldürürüm. Ama botlarla savaş. Aa! Oğlum baksanıza ne güzel. Bilseydim şaşardım yemin ederim. Oğlum sürpriz mod ne? Bu şeyde vardı. Aynısını gerçek oyunda da yapmışlar. Hadi gelin lan.
Ice doesn't bother me.
He, rastgele seçiyormuş. Daha oynamayı <laughs> bilmiyorum. Oha! Yavaş be, hileci. Bir saniye. Dur maç bitsin, ondan sonra bir şey yapacağım. Aklıma bir şey geldi.
Muy frío.
Bu internet işareti benim gözüme dikildi çünkü. Hadi bakayım. Yanında geberin ulan. Hurra! Evet. Evet, Amber'la oynamasaydım iyiydi ya. Evet. Hurra! Evet, artık her zaman var. Ben alıyorum hocam. Gelmeyin, aldatırım sizi.
Soğuk soğuk soğuk. Çok soğuk. Evet arkadaşlar öldü. Siz kaçın. Bence kaçmayın. Kaçın bence. Kaçsanız iyi edersiniz. Hani cool. Hayır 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 hayır. Hayır. Aa! Ölmeyeceğim. Sen ne yapıyorsun lan orada? on beş. Ucube. Aa! Geleni dayaklarım ulan. He bitti. Aklıma bir şey takıldı dur. Oh oh. Yuh.
Ice, Ice Queen.
Aslan. <laughs> Oğlum ne kadar... Ha bir anda buraya attı beni, korktum. Hepsini almış. Yuh. Ee, burada böyle. Neyse boş ver. Ee, dostluk savaşı. Hayır. Ama neden harita oluşturamıyorum? E, bir kupayım zaten. Oyunda hepsi alınmış mı sayılıyor? Ve neden bin? Neden bin kupa olmam lazım? Bana neden bin istiyorsun? Arkadaşlar benden bin istiyor. Oğlum git git bitmedi lan. Hepsini almış mı? Ya almış. Hadi. Oğlum bir şey diyeyim mi? Fazla kasmam gerekiyor. Bak bin. Altı bin falan filan ya. Eee bu da dolup dolup duruyor emin ediyorum. Arkadaşlar tabii ki de biz çok pro olduğumuz için. Ya şey güzel güzelce yes Michael Jordan. Hey George versene borç. Olmaz Michael onu yapacak. Hadi bakayım. Bolumuzu da değiştirelim.
Aa, gıcı alacağım. <laughs> Gıcı, gıcık neyse. <laughs> Gıcı çok e, çok çalışkan bir şey takalım bak. Gıcık etsin, daha çok gıcık etsin. Ay yok. Dünyanın en gıcık şeyi. İstemem. Evet arkadaşlar, seçtim. Evet. Aa, bunu değiştirmemiş bu. Dynamike yap o zaman. Dynamike'ımız dünyanın en güzel futbolcusu olsun. Aa, elli elmas vereyim ki. Aa, bitti. Biraz mağazamız da olaydan. Bitti ki. Koç. Koçumuz bitti mi? We watch the twenty. Evet arkadaşlar. Oha. Duello da yeneceğim seni. O da mı? O da şey. Alırım ki. En duello'yu kazanayım. Oha, gıcıkla ne güzel oynuyorum. Tam bir gıcıksın bu arada. Ne yapıyorsun sen? Bak sana bomba atarım ha. Hurra hurra hurra. Aa, El Primo kolay ki. Zor. Neredesin? Neredesin? Aa! Frank geliyor koçum.
Hey, enough about you. Let's focus on me.
Zort. Zortladın kardeşim. Gel lan.
Buttery smooth moves.
Evet arkadaşlar, mük. Sen gazda geber olur mu? Ben sana buradan sıkayım. <laughs> Hayır hayır hayır.
Evet arkadaşlar, ben T N T adamla oynayayım. Hadi bakayım. Hadi oket. Gelmiyor. Ay yapabiliyorum. Niye? Hayır. Aa! Evet. Ben bunu seçmiyorum. Sürpriz modu gene seçiyorum. Gıcık eden değil ya. Şey olsun. Ee, ej, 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 ejderhası olsun. Bize şeyi çıkarttım. Ejderha dedik be. Oğlum bu böyle vuruyorsa ben ne yapayım ben? Oğlum ben bunu almam. Testini girdim de oynamayacağım ben bunu. E oğlum tam bir boş ki bu. Arkadaşlar sakın almayın. Oğlum boş bu lan. Supercell bunu birazcık güçlendir. Bu ne? Hadi bakayım ejderha. Ej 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 ejderhası var benim ejderham. Senin. Ne yapayım? Oğlum kazanıp kazanıp duramıyorum ya. Sürpriz mod da oynamayacağım. E ne yapayım? Ben botlarla oynarım diye düşünmüştüm.
Arkadaşlar isterseniz çıkabilirsiniz. Çünkü bu en azından bir saat olacak. Lütfen arkadaş olun. Olur mu? Hayır, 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 geber, geber, geber. Tamam gidiyorum abi. Abla, abla tamam gidiyorum. Sen bir gelme. Sen kimsin? Ejderham var, gelmek ister misin? Ne oldu? Zort. Oğlum en azından ejderhası güzel lan. Aa! Yemin ederim oynayamıyorum ya. otuz. Art art. Art yeter, art yeter. Ben ne yapacağım? Dur bakayım, A F K bekliyorum. Vay canına. <laughs> Oynamıyorum. Gel gel gel. Arkadaş arkadaş arkadaş. Ben onun arkadaşım. Ben vurmayayım şimdi sana bak. <laughs> Ben ejderham var benim.
Oh, that's gonna leave a mark.
Allah. Tamam, işimiz kolay. Hayır my friend. Bekle tamam, sen ne gel.
Oh, that's gonna leave a mark.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Cuguli ben de varım. Ejderham var benim. Gel gel gel. Gel. Gel oğlum gel. Lan gelme. Dalma adama işte. <clears throat> Ne oldu lan? Ar- <laughs> Dur ne yapacağımı şaşırdım.
Tamam, iki yüze çıkarttık. Oyna. Ben baya bir kasıp geleyim dur. Arkadaşlar bakın. Kupa yolundan şimdi bakın bak bak bak. Hop. Oğlum e, ben oynadım azıcık bir tur da. Oyunda savaş kutusu var. Hadi. Bir dokuz yaz diyecektim, bir tane verdi ya. Oğlum niye yazmıyorsunuz? Yaz. Yazmıyor oğlum. Oğlum iki bin yirmi bir diyor. Kaç tarihinden beri bunlar var? Normalde kesinlikle vermez oyun bunları. Ama nasıl veriyor ben de anlamıyorum. Oğlum bitmiyor lan. Lan bitmiyor, oyunun bug'ını buldum. Mega kutular bitmiyor. Ee, mega kutu. Oğlum bu kutular bitmiyor. Ben kutulardan bıkabilir miyim? Ben kutulardan bıktım. Hiper şarj istiyorum. Ha şimdi hiper şarja. Bütün hiper şarjlar var çünkü hiper şarjı açıp açıp durayım. Hiper şarj. Oğlum bunlar gitmiyor lan. Ya. Oğlum. Ronaldo Messi, Ronaldo Messi, Ronaldo Messi, Ronaldo Messi. Ronaldo, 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 Ronaldo. Ronaldo, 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 Ronaldo. Çember. Ya açmayın artık şu kutuyu. Aa! Aa! Aa, açacağım şunu. Hadi gizemli. Evet, dünyanın en güzel şeyi çıkıyor bakın.
Evet. Destansı. Gizemliden destansıya indi. Gene destansı. Destansı destan. Destansı artı destansı eşittir gizemli. Oo, efsanevi. Oy. Açıldı. Az önce bir kutu bile çıkartamıyorduk. Şimdi neler ne. Şöyle mi olması lazım? Gitmiyor lan. Oğlum kustu mu bizi? Ya böyle bir şey olsa yemin ediyorum. Ya oğlum gizemli de kalıp kalıp duruyor. Evet.
I'm on another level.
Bak böyle yapacağım. Oy gidiyordu bak. Gidiyordu. Gidiyordu. O zaman bu sefer on puan alma. Hı, hı. Oh. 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 Bakın ne yapacağım biliyor musunuz mu? Böyle. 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 Ve böyle. Aşağı. Aşağı. Oy! Hadi be. Aşağı. Aa! Oldu. Vallahi oldu. Oldu. Aşağı. İptal et. Aşağı, yan, sol, sağ, yukarı, aşağı, sağ, sol, sağ, yukarı, aşağı, sağ, sol, yukarı, aşağı, sağ, sol, yukarı. Oy. O zaman aşağı, ya, hı, hı. Yok bu sefer olmuyor. Ender'de olmuyor. Bir sallayalım hemen. Ender'de olmuyor. Ya oğlum neden olmuyor ya? Heh.
Aşağı, yan, sol. Kare de yazmayı deneyeceğim. Oğlum bak şu B arkadaşlar amacı çözdüm bakın. B dur. B ondan sonra direkt aşağı yukarı aşağı yukarı. Bakın arkadaşlar şöyle anlatmaya çalışacağım. Böyle B çizeceğiz. Ondan sonra aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı böyle. Abicim niye olmuyor? Ya. Oğlum ben ne yaptım? Bak. Hani benim e, beş parmağım var ya. Dördünü kullandım. Bakın. Hani şöyle parmağımız var ya. Benim sol parmağım bu. Böyle parmağımız var ya da. Şu parmağı kullanmıyoruz. Kullanmadan böyle bak. Hücum yavrularım. Böyle oldu. Evet buzun şey kırmızı gözlü. Bir tane on iki tane daha açalım. Ha bu taktik işe yarıyor bak. Bak bak. Bu taktik işe yarıyor. Bunu ender almanız imkansız bu taktikte.